Evin ne kadar düzenli. Hiç dağınık olmadım ya. Yok. Yok bozmayacaktım yok. Hazırsın mı çeşme suyu mu diye hani koklarsan anlarım. Ona bakacaktım. Yok bozma.
Take you to the candy shop. I let you.
Sağ olun, çok güzel. Ama ne yapsak ki, bak domatese bak, of vallahi. Yok yemeyeceğim. Hayır akşama ne yapsak diye. Tamam gidiyorum tamam. Ya hanım senin şu annenin bilezikleri falan. Tamam seninkileri bozdurduk, sıra ona geldi. Tamam sus alacağım. Dur bir ülkeyi bir toplayalım ya. Ya tamam. Tamam istemedim. Sus tamam sus. Ya şimdi bunun tuzu az mı ki tadına bakmak lazım. Yok tamam. Yok sadece hani bakmak lazım. Ben bakamam, orucum sonuçta. Yok ya.
Bu odadan çıkmayacaksın.
Sen öyle san baba. Düş hadi amına kodumun anahtarı düş. Ya vallahi hiç zahmet etme bak. Bak biz bir tanesini aha aldık. Bak, ikimiz yeriz bak çocuklar. Heh, tamam. Tamam vallahi başka baklava getirin bak. Tamam biz ikimiz yeriz ya bak tamam. Al bakayım oğlum. Hadi bakalım tamam yeriz biz. Tamam tamam.
Oğlum boyacılar gelecek, anneni yalnız bırakma.
Tamam baba.
Boya yapacaktık ama. Boya.
Abla boya yapalım. Gel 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 gel. Terlikleri. Gel içerikle gel gel gel.
İşte oldu. Mükemmel iki kanat ve işte kalkıyoruz. Ay.
Ablan da burada bak. Hatırladın mı Necla ablayı? Nasıl hatırlamadım bak, dayının iç güveysinin, biraderinin, kız kardeşinin, torununun üçüncü kürtajdan sağ kurtulan kız. Ablan da burada bak. Hatırladın mı Necla ablayı? Nasıl hatırlamadım bak, dayının iç güveysinin, biraderinin, kız kardeşinin, torununun üçüncü kürtajdan sağ kurtulan kız.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz ya. Maşallah ya.
Oğlum.
Büyüdü büyüdü.
Vallahi bu nedir ya?
Ya vallahi doyuramıyoruz ya. Beş yaşına geldi daha iyi büyüyor.
Ha olsa
Müslüm Baba. Ceylan'ım hoş geldin. Yemekte ne var? Nedir bakkal ya? Bana sübyancı mı? Ya kızım sen niye el aleme Leon benim kocam diyorsun ya? Allah'ım sen beni mahkemelik mi edeceksin? Ben suikastçıyım. Aranıyorum zaten ben. Allah'ım sen hasta mısın?
Pazar. Hadi oğlum eşyalarını topla hadi. Amına bu saçma sapan muhabbetlerle. Hadi kalk. Bu şarkının ne yazık ki sözleri yok. Abi demeyeyim diyorum da sen bize daşak mı geçiyorsun? Pır pır. Olmaz. Yala habibi. Akşama geleceğim. Evinizde köpek var. Abo abo. Akşama geleceğim. Köpekleri bağla. Ama belki hayır yapmıyoruz öyle değil mi? Geç bakalım hadi geç. Ama çocuğu sen kime
Çocuklar bak mahallede top oynuyorsunuz. Benim bahçeme geliyor. Gülleme hep kırıldı. Gülleme gelmesin gari. Atman. Emi? Ay oğlum. Hay aşağı hadi bakalım az ileride oynan. Gülleme kırıyorsunuz. Bak ben hep üzülüyorum. Geceleri ağlayıveriyorum ben. <laughs> Bu ne çıktı amına koyayım?
Her boka gülerim ben. Babamın yanında artistlik yapma. Abi. Sen yokken dövüyor baba.
Ne dövmesi kardeşim?
Aa, kafama vurma abi. Bir daha yap.
Kalbimin tek sahibine, ömürlük yarime, gönül eşine.
Çağımızda evlilik... Aykut ne var ağzında? Hocam Aykut uçuyor. Salak salak konuşma lan! Ölüyor amına kodum! Allah tuttuğunuz altın etsin, Allah çok versin, Rabbim hepinize olmayanları... Aha zabıta geliyor. Hulk ben sana daha geçen verdim kredi kartını, daha o tişörtlerin taksidi bitmedi ya hanım. E ben de kızayım, ben de sinirleneyim, yırtayım üstümü başımı olur mu öyle ya?
Şeker yapışmış sanki diline, bu en tatlı şey duydum.
Bakkacan yaptın, yiyecek mi? Lan bok mu yedim ben?
Belki de başka bir yerde. Nasıl etkilen bak. Şu, şu bak, şu.
Tak kalbindeyim. Etkilendin değil mi? Tak bir tane daha. Neredeyim bak bak belli değil. Bak bak nerede.
Önce okulunuzu bitirin, işinizi, ekmeğinizi elinize alın, sonra evlenirsiniz. Ama öyle okulu evlenmeden olmaz, okul olmadan öyle. Ha bunlar da benden al.
Ne yapacağız bu çocuklarla? Gel ben seni göstereyim.
Bana ukala mukala de el üstünde tutulmazsam hep kalırım prensesler gibiydim ben baba evinde gölgeyi hokora sayıyorum. Aşkım sana bir sürprizim var. Ne hayatım? Odadan çık ben diyene kadar gelme ama. Tamam. Fantazi ha. Gel. Baba çok zor ya.
Getir bakalım genç adam.
Ne demek kızın yaşı anneden büyük olamaz? Bizim zamanımızda oluyordu.
Ben de gideyim şöyle bir ya. Şöyle biraz şöyle bir. Biraz ey kanka. Eee sikerim lan.
Babamın yanında artistlik yapma. Abi. Sen yokken dövüyor baba.
Ne dövmesi kardeşim?
Kafama vurma abi. Bir daha.
Ben Aslan Burcu'yum. Liderim. Çalışkanım.
Ben de Başak Burcu. Eğlenceliyim. Romantiyim.
Sen ne burcusun?
Ben yavşan tekiyim ben ha, ikizlerim.
Anan baban okusun diye seni gemi mühendisliğine göndersin. Sen git korsan ol. Tuh! Allah kahretsin.
Sınavları okudunuz mu hocam? Hayır, yan sınıfınkini okudum. Ödevlerinizi yaptınız mı? Bir de başka hocanın ödevini yaptık.
Kapat lan piç. Çok iyi çocuk ya. Seni bilen biliyor çünkü hiç kafana takma. Hadi görüşürüz. Amına kodumun kaşarı. Zaten hiperaktif o falan. Hiperaktif. Zaten amına koyarım.
Kolay gelsin. Hoş geldin abi, ne kadar vereyim? Siz koyun ben dur derim. İyi. Dur. Ya anne anlamadı bilmediğin şeyleri niye alıyorsun sen, bu ne ya?
Oğlum kız fotoğraflarda çok iyi de inşallah diğerleri gibi çıkmaz.
Merhaba.
Biliyordum böyle olacağını.
Bu görevi kim almak ister çocuklar?
Ben yaparım hocam.
Örtümü yıkatıyorsun, sefere mi çıkıyorsun? Geç. Sana bir şarkı besteledim.
Ya söylesene.
Selamun aleyküm, hayırlı işler. İzmir kızları nazlı gelin. Okudum, kabul ediyorum ya. Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Evet.
Abi
Ne yapacağız bu çocuklarla?
Gel ben seni göstereyim. Sen kilo mu aldın lan?
E, davar gibi yiyorum oğlum.
Ay ne alakası var Buse?
Ağzına sıçarım seni oğlum.
Sigara iç, okuldan kaç ama bu son yaptığınız.
Hocam vallahi.
Oğlum pisuvara kim sıçtı?
Biz yapmadık hocam.
Ben mi sıçtım?
Bilmiyorum hocam.
Ben baş koymuşum bu yola. Sizleri doyurum. Aykut ne yapıyorsun?
Şey yapmıyorum hocam.
Ağlama be!
Düşeş lan tutacaksın lan. Düşeş.
Hile var.
Düşeş.
Onunla olmaz.
Bu da olmazsa ebesinin ama.
Müzemizin bu tablosu Felak ve Nas'ı da ezberledim güzel.
Usta bugün erken çıksam.
Konuşma, penseyi ver orada.
Seni seviyorum Dilara! Giroşum! I love
Hacı bu kaç?
İki oğlum, kaç olacak?
Bilemedin, kalın bir. Alo. Lan Hikmet.
Telefon çekmiyor lan.
Sesimi alıyor mu? Lan Allah belasını versin amına koy.
Sevgililer gününde ne yapıyorsun?
Ya oğlum. Gamze ne yapacaksın? Para tuzağı oğlum. Ha sevgilim var. Sıradan bir gün ya. Bahtımı sikeyim.
Sabah sabah ne günaydın amına. Oo Melikeciğim cidden ellerine sağlık, çok güzel gözüküyor.
Mis koktu mis.
Ay ne iyi oldu ya, ne zamandır bir araya gelemiyorduk.
Kimin yüzünden buluşamıyoruz? Bunun yüzünden.
Adam yirmi üç senedir <laughs> üniversite okuyor abi, var mı böyle bir şey?
Ne alakası var şimdi ya?
Oğlum sen rektörle aynı yaşta değil misin ya?
Ama şimdi daha yeni geldik, böyle yapacaklar.
Ya, tamam
otur lan, otur otur.
Tamam, otur.
Şu biberi ver Allah aşkına ver.
Al biber ya.
Melikeciğim gerçekten yemekler şahane olmuş, eline sağlık.
Canım afiyet olsun.
En azından okuldaki kantinden daha iyi yani. <laughs>
Aykut sen okuldaki yemekleri nereden biliyorsun acaba?
E kardeşim ben de yiyordum tost falan.
Hadi.
Kaşarlı tost yiyordum. Bak Mustafa abi vardı kantinci.
Hı.
Doğru.
Kaşarı öyle bir ince kesiyordu ki.
Hı.
Samuray Mustafa derdik. Hattori Hanzo kılıcı mı vardı nedir artık?
Allah Allah.
Aynen.
Ben niye bilmiyorum acaba bunları?
Vallahi ben yiyordum yani, biliyorsunuz işte.
Abi bu adam sürekli annesinin getirdiği şeyleri yerdi. Yalan mı Uğur?
Vallahi ben hatırlayamadım.
Yalan mı Alpan?
Valla ben de çıkarım.
Ay, ben de hatırlamıyorum ya, anlat anlat ne olur.
Hadi anlat. Allah aşkına anlat şunu ya.
Tamam tamam anlatıyorum bakın şimdi. Okulun ilk günü. Toplanmışız sınıfta.
Günaydın arkadaşlar. Sağ ol. Buyurun oturun.
Hocam dersinizi böldüğüm için özür dilerim. Müdür bey çağırıyor da.
Müdür bey çağırıyor, tamam. Aa, çocuklar siz burada sessiz sedasız oturun, ben beş dakikaya geliyorum, tamam mı?
Müdür okulda yok. Arasın dursun.
Oğlum adam yemiş lan.
Siz bunu bilmezsiniz ya. Bu var ya, ilk günden ders işler. Bildiğiniz gibi değil.
Hocam. Gel evladım gel. Gel. Ee, evladım kim çağırıyor dedin sen beni?
Müdür bey hocam.
Müdür bey. Oğlum müdür bey okulda yok. Ha? Aklınca makarayı mı alıyorsun sen beni?
Makara.
Ne oluyor oğlum orada? Ne gülüyorsun? Geç oğlum sen de yerine geç. Çıkarırsın da defterleri. Çıkarın hadi.
Aykut çantayı açar açmaz içindeki sucuk ekmeğin kokusu bütün sınıfı kapladı, tamam mı?
Arkadaşlar, dünyanın hocam şekli. Ha söyle yavrum.
Hocam, hocam bir şey kokuyor.
dünya ha
Bu koku ne hocam? Hocam bana bir şey gelmiyor.
Hocam, hocam tamam. Tamam dur. Ama belki
Bir sakin. Bana gelmiyor.
Çık çık. Boşaltın sınıfı. Çık. Ne yapıyorsun oğlum? Oğlum dur. Oğlum dur.
Hocam bana bir koku falan gelmiyor. Abi ne oluyor? Ne yaptım ben ya? Ya nereye götürüyorsunuz? Oğlum amma abarttınız ya. Oğlum amma abarttım be. O kadar da değil. Bir kez getirmişim.
Dayan, sabırlı ol.
Dayanamıyorum. Eşek sıpası. Bak memem gözüktü senin yüzün.
Anne ben çok korktum. Gel oğlum aramıza.
Oğlum yatağında yatar. Kardeş ister misin?
Evet.
Siktir git o zaman ya. Sigara iç, okuldan kaç. Ama bu son yaptığınız.
Hocam vallahi.
Oğlum pisuvara kim sıçtı?
Biz yapmadık hocam.
Ben mi sıçtım?
Bilmiyorum hocam.
Ben baş koymuşum bu yola. Sizleri doyurum. Aykut ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum hocam.
Ağlama be!
Yani ne yapacaksın? Ne oldu amına? Hocam ben böyle yaptım ama. Hocam üçüncü soruda form... He hatırladım tamam.
Aman ben oluyor be?
Seneye görüşürüz.
Ya nereden buluyorsun bunları?
Hmm, çok komik. Amına kodu.
Baba dedi baba.
Anne dedi.
Baba ne demiştir o? Kapıcı Veysel dedi Veysel. Ebelik amı.
Kanka şu senin hoşlaştığın kız değil mi lan?
<laughs> Sus lan bu kız çaktırma.
Değil mi lan, değil mi?
Birden gitti Sinan Bey.
Bakalım gelecek mi?
Kanka sen iki geliyor.
Ne yapacağım lan? Doğal davran.
Siz kimin için gelmiştiniz?
Tarih hocası Mahmut Bey. Aykut! Kaçıyorsunuz mu lan? Hadi hadi görmüyorum hadi kaç kaç hadi.
Sen kilo mu aldın lan?
E davar gibi yiyorum oğlum.
Ay ne alakası var Buse?
Ağzına sıçarım seni oğlum!
Senin her yeşil başlı.
Lan amına koydum ulan! Kardeşim sınavda yardım edersin değil mi be?
Göstermeye çalışırım.
Şşt, göstersene oğlum.
Ye bari amına kodumun kağıdı.
Anne gözüm yanıyor ya.
Bir de idrar tahlili yapalım.
Tabii ki canım.
Amca işeyeceğim buna.
Ha onu geçtim ben koyayım mı erkeşe? Baba kargo geldi. Al kullanmak lazım.
Siktir et onu.
İyi bari ıslanmaz elbise.
Lan çok biliyorsun amına kodum. Küçük sürprizler yap mesela. Sohbetleri kaçırma da. Kardeşimiz manita yapmış.
Verin mi lan evin anahtarını hadi?